Ve 3 tane kitabı da asla okumayın diye önereceğim. Çünkü gerçekten hayal kırıklığına uğrattılar. Hey, ben meraklı arkadaşın Çağrı. 2025 yılında toplamda 60 kitap okudum. Bu rakam çok iyi gelse de geçen sene de 60 kitap okumuştum. O yüzden belki 2026'da hedefi biraz daha yukarı koymak daha iyi olabilir. Ama kendime baktığım zaman mesela Ocak, Şubat aylarında, Kasım, Aralık aylarında daha fazla kitap okurken yaz aylarına girildiği zaman kitap okuma sayım ayda 2'ye düşmeye başlıyormuş. O yüzden bu sene buna da bakacağım. Bir taraftan gelen sorulardan bir tanesi şu oluyor. Ya Çağrı, nasıl kitap okuyorsun? Nasıl bu vakti buluyorsun oluyor. Bununla ilgili daha önce podcast'imde anlatmıştım. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum, bakabilirsiniz. Kitap okumak için ben özel bir vakit yaratmıyorum aslında. Yani yaratıyorum ama tam da yaratmak değil. Türkiye'de insanlar ortalama olarak 3,5 saatlerini sosyal medyada harcıyormuş. Şimdi 3,5 saat oldukça uzun. Ben de baktığım zaman normal bir günümde eğer rutinlerimi yapmadıysam, işten çok fazla böyle kaytarma içerisindeysem benim de bu sürem artabiliyor. O yüzden aslında benim yaptığım şey sosyal medyada geçireceğim vakitin bir kısmını kitap okumaya ayırmak. Yani günde neredeyse bir saatlik bir kitap okuma alışkanlığım var. Tabii bunun aslında büyük bir çoğunluğunu sabah 5 kulübü yapıyorum. Güne sabah 5'te uyanıyorum ve sabah başlarken önce biraz 20 dakikalık bir spor, 20 dakika meditasyon ve 20 dakikada zihnime gelecek bir okumayla başlıyorum. Genellikle sabahları 30-35 dakikalık bir okuma oluyor bu. O yüzden aslında her gün kitap okuyorum. Ve bu da aslında alışkanlık haline geldiği için de benim çok keyif aldığım bir rutin olduğu için de yılda daha fazla kitap okuyabiliyorum. O yüzden siz de ya günde yarım saat ayırıp gerçekten günde 15-20 sayfa okuyarak bir yılda 18 kitap okuyabilirsiniz ki globalde en çok kitap okuyan ülkeler ortalamasına baktığımızda ABD geliyor ve 17 kitap okuyormuş kişi başına. Türkiye'de bu rakam 12. Dolayısıyla günde yarım saat ayırıp 20 sayfa okusanız ortalama bir insanın okuyacağından çok daha fazla kitap okuyabilirsiniz. O yüzden bunu söyleyebilirim. Şimdi ben kitaplar arasından da bunlar size önereceklerim arasında yoklar. Okuduklarım kitapların bir kısmı bunlar. Ama ben size böyle okuduklarım arasından da 20 tane kitabı anlatmak istiyorum. Önermek istiyorum. Bu sene okuyabilirsiniz diye. Ve 3 tane kitabı da asla okumayın diye önereceğim. Çünkü gerçekten hayal kırıklığına uğrattılar. Yani belki de sevenleri vardır ama benim için hayal kırıklığı oldu onlar. O yüzden onlara söyleyeceğim.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Şimdi çok fazla şu kitap, bu kitap ve bu daha iyi diye ayırmak istemiyorum. O yüzden aklıma gelenler üzerinden gideceğim. Bu arada ilk önce romanları anlatacağım. Ondan sonra kişisel gelişim kitapları önereceğim. Bu sene yıllar sonra tekrardan Saramago'nun Körlük kitabını okudum. Ki Saramago zaten inanılmaz bir yazar. Betimlemeleri, hikayeyi ele alış biçimi, anlatım tarzıyla beni her okuduğum zaman gerçekten içerisine çekiyor. O yüzden Körlük zaten başlı başına müthiş bir roman. Yani hem körlük üzerinden, görme duyumuzun kaybı üzerinden bakabiliriz. Hem de gerçekten burada anlattığı metaforların hayatımıza nasıl etki ettiğine dair ve kör olduktan sonraki davranışların aslında bu salgının insanların içerisindeki ortaya çıkarttığı o vahşiliği, o kıskançlığı, haseti, şiddeti çok güzel işlemiş. Ve aslında pandemide de, hatta pandemiden beri de benzer şeyleri yaşıyoruz. O yüzden belki de körlüğü okumak, tekrardan bu sürece bakmak için güzel olabilir. Benim gerçekten favori kitaplarımdan birisi. Bu yılın okuduğum ilk kitabı ise Lenny'ydi, Max Porter'ın. Daha önce şu Tüylü Bir Yaz kitabını okumuştum geçen sene ve çok beğenmiştim. Lenny'yi de çok beğendim ama çok farklı bir yazım tarzı var. Okurken bazı arkadaşlarım zorlandılar ki onları çok önermiştim. Çünkü hani sanki böyle bir bilinç akışı şeklinde anlattığı için Max Porter'ın anlatma tarzına biraz uyumak için vakit gerekiyor. O vakti verdikten sonra ise gerçekten kitap çok etkileyici. Lenny'yi, onun hayatla ilişkiniş biçimi, onun arkadaş olarak kendinden yaşça büyük insanlarla kurduğu ilişkisi ama bu ilişkinin aslında mahalle tarafında ya da böyle daha farklı düşünen birisi olmanın getirdiği bir dışlanma ile beraber birleştiğinde bambaşka şeylere sebep olabiliyor. Onun üzerine harika bir örgüsü var. Ben gerçekten de çok sevdim bu kitabı. Bu senenin benim için gerçekten de şaşırtan ama beni çok etkileyen bir kitabı. Machado Assis'in Mezarımdan Yazıyorum oldu. Çok eski bir kitap tabii ki. Görüyordum ama hiç böyle okumak için ilgimi çekmemişti. Sonra bir arkadaşım önerdi ve aldım. Aldıktan sonra kitabı bırakamadım elimden. Gerçekten de Machado de Assis Brezilya'da inanılmaz müthiş bir roman yazmış. Mezarından yazıyor, gerçekten sesleniyor bize kişi ve yaşadığı tüm ilişkileri bizi yavaş yavaş geçmişten ölümüne doğru getirerek mezarından anlatmak istediklerini tüm çıplaklığıyla, gerçekliğiyle, aşkı, yaşanan pek çok fazla şeyi de anlatarak bize aktarıyor. Harika betimlemeleri var. İnsanı böyle üzerine düşündürecek, açtıkça okudukça kendinizden geçecek pek çok cümlesi bulunan bir kitap. O yüzden ben çok keyif aldım. Okumak isterseniz Güney Amerika Edebiyatı'nda gerçekten de hani son dönemde hep Marquez'i duyuyoruz ama Machado de Assis'in de gerçekten çok büyük bir yeri var. Onu da okuyun derim lütfen. Bu sene herkese önerdiğim kitaba geldik. Melisa Kesmez, Çiçeklenmeler. Gerçekten çok kısa ama etkisi o kadar büyük ki özellikle umut duymak istediğimiz, daha çok umuda ihtiyacımız olan bu dünyada Melisa Kesmez bize inanılmaz bir umut veriyor. Bir insanın Bir kayıp sonrası, eşinin kaybı sonrası bir kadının kendini keşfetme yolculuğu diyebilirim özetle. Ve çiçeklenmelerde o umudu nasıl büyütebileceğini, insanın kendine güvenip her an aslında yola çıktığında o yolda karşılaşmaların ne kadar değerli olduğunu harika anlatan bir kitap. Gerçekten hem herkese hediye etmeye çalıştım hem de herkese aldırdım bu kitabı. O yüzden bence bu sene okumak için başlayacağınız ve elinizden bırakamayacağınız, kısa da bir kitap olduğu için, novella olduğu için de çok beğeneceğiniz bir kitap diyebilirim. Yine kısa kitaplardan gidelim. Bu sene Aylin Balboa'nın iki tane kitabını okudum. İkisi de birbirinden etkileyici. Gerçekten belki bir gün uçarız. Farklı öykülerle bizi içerisine alan bir kitap. Özellikle tımarhane notları, anlatım tarzı, işleyişi beni çok etkilemişti. Sonra tabii ki de çok önerildiği için gidip bu hikaye senden uzun Osman kitabını aldım. Ve gerçekten bir ayrılık bu kadar güzel anlatılır. Bir ayrılıktaki o gelgitlerin, bir gün özlemenin, bir gün aslında neden ayrılmak gerektiğini anlatırken bir anda tekrardan acaba tüm her şey seninle mi mümkündü derken aslında sensiz daha iyi olacağını gördüğün bir an vardır ya ayrılıklarda. Onsuz daha iyi olduğunu gördüğün bir an vardır ya ayrılıklarda. Aylin Balboa bunu müthiş anlatmış. Gerçekten ayrılık sürecine dair elinize aldığınızda kendinizi bulacağınız, hatta güçlerine çıkacağınız bir kitap. Okumanızı öneririm. Bu sene beni etkileyen ve üzerine düşündükçe beni gerçekten farklı yerlere götüren, içimizdeki pek de kabul etmediğimiz o kötü hal var ya, şiddet tarafımız var. Onun nasıl uyanabileceğine dair inanılmaz bir kitap. Will Henry, Kralın Laneti. Ben bu kitabı nedense kapağından dolayı biraz ön yargılı bakıyordum ama Jaguar Yayın Evi gerçekten de harika kitaplar bize kazandırıyor. Bu kitap da onlardan birisi olmuş. İyilik yapmanın doğurabileceği marazlara dair inanılmaz bir kitap. Yani bir karakterlerimiz içerisinde şöyle anlatabilirim belki de. Karakterimiz bir kasabada, daha uzak şehirden bir yerde bir yer alıyor kendisine. Ve aldığı yerde de bir anda kapısında, yağmurun altında bir çocuk karşısına çıkıyor. Ve çocuğa kapısını açıyor, evini açıyor. Evini açtıktan sonra çocuğa gerçekten kalbini de açıp çocuğu neredeyse evlat edinecek duruma geliyor. Oysa çocuğun içerisinde, belki de hepimiz içerisinde olan o kötü halin, o şiddet yanlısı tarafın ne kadar durdurulamaz olduğunu görüyoruz ve inanılmaz bir etkileyiciliği var bence. Ben okurken beni durdurup üzerine düşünmeye çok sevk etmişti bu kitap ve o yüzden de çok sevdim. Bu sene tabii ki Meraklı Kitaplar Kulübü yapmaya başladım ve Haziran ayında başladık. Orada genelde kişisel gelişim kitapları öne çıkıyordu ama bir tanesi de Ursula Le Guin'in Mülksüzler kitabı oldu. Ursula Le Guin benim favori yazarlarımdan birisi. Özellikle Yerdeniz serisi En sevdiğim kitap serisi diyebilirim. Çok da severim alıntı yapmayı da anlatmayı da. Mülksüzler zaten bence bir başyapıt. O yüzden bu sene tekrardan bu kitap kulübü vesilesiyle okumakta bana çok iyi geldi. Yani bence bizi bize anlatma yolculuğunda inanılmaz bir işlevi var. Ve o kadar güzel anlatıyor ki okurken kendimizi bambaşka bir dünyada bulabiliyoruz ve bir ütopya ile bir distopya arasında gidip gelirken hangisinin ütopya, hangisinin distopya olduğunu bilemediğimiz iki farklı hayatı bize sunuyor. Ve onun içerisindeki aslında iç çatışmalarımızı harika bir şekilde gün yüzüne sunuyor. Ursula Le Guin, Mülksüzler başucu kitaplarımızdan birisi. Bence hepinizin kitaplığında vardır umarım ya da yoksa da olmalı diyebilirim. Geldik bir son kitap Alper Canıgüz'ün yeni çıkan kitabı Örümcek Burgacı. Alper Canıgüz'ü yıllar önce ilk keşfettiğimde Taksim'de böyle o zaman İstiklal Kitapevi de vardı. Oradan alıyordum ya da Mephisto'dan alıp kitaplarını Mustafa Amca Jeans'e geçip, ki reklam yok. Mustafa Amca Jeans'e geçip bir kahve, <laughs> sonrasında bir kuşburnu, sonrasında bir kivi, sonra bir çay derken kitaplarını böyle bir oturuşta okuyordum. Yeni çıkan kitabını da gerçekten de bir hevesle aldım ve yine şaşırtmadı. Yine absürt bir yerden ele alıyor ve Stan Lafleur üzerinden, karakterimiz üzerinden harika bir dedektif romanı aslında. Bir cinayetten çok aslında pek çok soru işaretini bulabileceğimiz harika bir dedektiflik macerası olmuş. O yüzden bu sene çok sevdiğim kitaplardan birisi oldu. Çok da iyi geldi. Ve romanlardan gerçekten bu sene beni etkileyen bir diğer kitap da Jennifer Clement'in Kadınlar Ormanı oldu. Ve hemen bakıyoruz, çevirmen de Çiçeklenmeler kitabının yazarı Melisa Kesmez çevirmiş. Onun çevirisiyle okuyoruz. Kadınlar Ormanı gerçekten de çarpıcıydı. Meksika'da özellikle çok fazla duyduğumuz işte erkeklerin Amerika'ya göç etme hali, bir taraftan kartellerle beraber yaşamının, suçun çok arttığı, herkesin işte kaçırılabildiği bir toplulukta neredeyse köydeki herkesin sadece kadınlardan oluşması ve kadınların da kız çocukları olduğu zamanlar kaçırılmasını onları erkek olarak yetiştirmeye başladıkları bir köyden bahsediyor aslında. Amerika sınırına çok yakın bir yer ve oradaki karakterlerimizin başına gelen zorlandıkları, yoksulluk içerisinde hem umutlu olmalarını hem birbirlerine sığınmayı, dayanışmayı anlatan bir kitap ve Kadınlar Ormanı gerçekten de okurken etkileyen kitaplardan bir tanesi oldu bu sene ve ben çok sevdim. Geldik biraz da kişisel gelişim diyorum. Kişisel gelişim kitaplarını ben oldukça seviyorum. O yüzden de bu sene benim okudukça beni etkileyen, içeriklerime de ilham veren kitaplar oldu. Bunlardan bir tanesi biraz bakış açımı değiştiren Gary Chapman'ın 5 Sevgi Dili oldu. Bu zaten çok önerilen bir kitaptı. Konsepti de biliyordum yani. 5 Sevgi Dili'nin ne olduğunu biliyordum. Ama Gary Chapman'dan okumamıştım. Bu sene okudum ve gerçekten de ilişkilerime dair bakış açımı değiştirdi diyebilirim. Çünkü Hayatta, ilişkilerde kurduğumuz işte neden bu kişi böyle davranıyor, neden benim ona sevgimi görmüyor dediğimiz şeylerin yanıtını biraz burada bulabiliriz. Neden biraz diyorum? Çünkü bu 5 sevgi dili üzerinden kategorize etmek oldukça kolaylaştırıcı ve aynı sevgi dilini kullanmıyorsak o dile uyumlanmak için, o dili öğrenmek için de harika bir kapı açıyor. Ama sadece kapı açıyor. Ondan sonrasında girip keşfetmek, denemek, pratik etmek ve farklı ekollerle kendimizi beslemeye ihtiyaç var. Ama bence okumak, özellikle partnerinizle beraber okumak bence ilişkinizi dönüştürebilir. O yüzden bu seneki favori kitaplarımdan birisi oldu. Bir diğeri bu sene sanırım 4 tane Irvin Yalom kitabı okudum. İlk okuduğumda Günübirlik Hayatlar'dı. Irvin Yalom burada kendi yaşadığı terapilerdeki örnekleri anlatıyor. Tabii ki değiştirerek biraz ve biraz üzerinden zaman geçmenin de getirdiği bir şey var. Yaşamında kendi bakış açısını, hatta terapi odasında danışanlarıyla beraber yaşadıklarıyla kendisinin nasıl değiştiğini de dönüştüğünü de burada anlatıyor. O değişim dönüşüm yolculuğunu bir terapistin gözünden görmek bana en azından kendi terapi yolculuğumla ilgili çok fazla alan açtı. O yüzden ben bu kitabı çok sevdim. Irvin Yalom'un diğer kitaplarını sevdim ama bu kitap galiba daha öne çıktı diyebilirim. Bu sene beni en çok etkileyen kitaplardan bir tanesi ise özellikle erkeklik üzerine düşünmeme tekrardan vesile olan ve kendimde de sorguladığım, özellikle içimdeki o yaban olan, şiddete daha meyilli olan, bir taraftan böyle hani o kavgacı olan tarafını, <laughs> o avcı olmaya çalışan halin dizginlemeye çalıştığım bir yerdeyken uzun yıllardan beri aslında onunla barışmanın bir yolunun olduğuna dair bir mitolojik hikaye karşıma çıktı. Robert Bly'ın Erkekler Üzerine Bir Kitap, Demir John Masalı, 20 bin yıllık bir masalın aslında erkeklerin erginlenmesi için kendilerini keşfedip içlerindeki o yabancıyla, içlerindeki o yabanla, aslında içlerindeki o biraz daha mağara adamıyla nasıl barışabileceklerine dair harika bir başucu kitabıydı. Bu masalı çözümlemesini oldukça fazla sevdim. Sonra Robert Bly'ın zaten bu çözümlemesini örnek alıp da ondan yola çıkan başka kitapları da okudum. Özellikle de aynı mesela Robert Louis Moore ve Douglas Gillette'in Kral Savaşçı Büyücü Aşıktı kitabı Robert Bly'ın çözümlemesi üzerine yine erkeklik üzerine yazılan bir kitap. O yüzden bu kitabı çok sevdim. Erkekleri anlamak isterseniz ya da erkekler kendilerini anlamak isterse bence bu kitabı hediye edin. Oturup okusun. Altını bol bol çizip düşüneceğin ve aha böyle miydi diyeceğimiz çok fazla şey var bu kitapta. O yüzden bu sene tekrardan bu kitabı biraz daha okuyacağım diyebilirim. Diğeri yine Meraklı Kitaplar Kulübü'nde konuştuğumuz Dağınık Zihinler'di. Gabor Mate'yi zaten anlatım tarzını seviyorum. Burada da ADHD üzerine özellikle depli birisiyle nasıl bir ilişki kurabileceğimize dair harika bir içerik var. Kendisi de depli olduğunu sonradan fark ettiğini, aslında bu fark etmenin, tanımlamanın neleri değiştirdiğini hayatına anlatıyor. Ve o yüzden bana iyi gelen bir şey oldu. Özellikle çevremizde çok fazla ADHD'li birisi olabiliyor da kendimize de aslında bu özellikler var. Bunları nasıl anlayıp bunlarla nasıl yaşamanın daha keyifli olabileceğine dair harika bir kitap. O yüzden ben çok sevdim. Yine Meraklı Kitaplar Kulübü'nde okuduğumuz Öfke Dansı, Dr. Harriet Lerner'in kitabı. Öfke Dansı özellikle kadınlara çok fazla önerilen bir kitap. Çünkü kadınların öfkesini fark etmesi ve bu öfkenin aslında daha yaratıcı taraftan nasıl olabileceğini ya da bu öfke dansının aslında kavgalara da sebep olsa aynı şeyi devam ettirme halinde olduğunu, o döngüden çıkmadan var olan ilişkileri aynı şekilde tutmasının ama bir taraftan o öfkenin aslında hiç gitmemesinin ve birikmesinin nelere yol açtığını anlatıyor. Özellikle de kadınlarla olan ilişkilerimi gözden geçirmeme ve anlamama çok yardım ettiğini söyleyebilirim. Ve kitabı okurken özellikle de kitap kulübünde de konuşmak benim için üzerine çok keyifliydi. O yüzden çok sevdim diyebilirim. Bu sene kitap kulübünü başlatmamı, Meraklı Kitaplar Kulübü'nü yapalım dememe sebep olan kitap Mel Robbins'in Bırak Yapsınlar Teorisi. Zaten 2 senedir podcastlerinde Mel Robbins'i dinlerken bu Let Them teori diyor İngilizce'de. Bırak yapsınlar diye çevrilmiş. Bu teorinin nasıl işe yaradığını dinliyordum. Kitabı Türkçe'ye çıkınca da alınca dedim ki ben bunu birileriyle beraber okumalıyım ve kitap kulübümüz öyle ortaya çıktı. İlk kitabımız buydu. Bana gerçekten çok iyi geldi. Özellikle neyi kontrol ettiğimizi, edemediğimizi fark etmek için harika kitaplardan birisi. O yüzden bence hani kendinizde eğer zorlanıyorsanız, kontrolcü yanınız baskın geliyorsa, çok stres yaşıyorsanız, başkanın yaptığı şeylerde çok fazla tepki veriyorsanız o kitaba göz atın derim. Yine Meraklı Kitaplar Kulübü'nden Sınırsız Jim Kwik'in kitabıydı. Bu kitapta da aslında kendini keşfetme, beynin nasıl işlediğini görme, öğrenmenin aslında nasıl daha da sürekli hale gelebileceğine dair harika metaforlar sunuyor. Kitabın aslında içeriğinde hem de yapabileceğimiz, kolayca uygulayabileceğimiz çok fazla içerik var. O yüzden bu sene böyle kişisel gelişimini okurken bana iyi gelen kitaplardan birisi oldu. Bunu da söyleyebilirim. Tabii bir de Onur, hem podcast konuğum hem beraber pek çok etkinlik yaptığımız Onur'un kitabı çıktı. Bazı şeyler hakkında bazı şeyler. Hatta şu an İngilizce baskısı da var. Onur'un kitabı da çok keyifli. Okurken hem içerisinde çok fazla şey bulabiliyorsunuz kendinize dair hem de Onur'un o komik olan hali, kendini ifade etme biçimi gerçekten de etkileyici. O yüzden bu kitap da bu senenin favorilerinden bir tanesiydi. Şimdi gelelim bu sene bende hayal kırıklığı yaratan kitaplara. Herkesin böyle önerdiği, çok satanlarda gördüğüm kitaplar oldu ve alıp okumak istedim. Bunlardan bir tanesi gerçekten de güzel de bir kapağı var. Margot'un Para İhtiyacı Var. Rufi Thorpe'nin kitabı. Çok fazla reklam vardı, çok fazla öneriliyordu. Ama bu kitap niye öneriliyor anlayamadım. Gerçekten anlayamadım. Kitapta üniversite öğrencisi birisi üniversitede profesörüne aşık oluyor. Birlikte oluyorlar ve profesörü evli. Bu adamdan da bir çocuğu olacağını öğreniyor. Bunun üzerine adam terk edip gidiyor.
Bunun üzerine karakterimiz ne yapacağını bilemediği için Margot bir yerlerde görüyor, duyuyor ve diyor ki OnlyFans diye bir şey varmış. Buradan para kazanabilirim ve OnlyFans açıyor. Sonra bu OnlyFans yolculuğunda yaşadığı zorlukları falan görüyoruz. Ama yani ne anlatıyor? OnlyFans yapmanın ne kadar iyi olduğunu anlattığı bir roman işlenmiş burada. Ve aslında hiçbir şey vermiyor başka. Yani bana hiç böyle eğlenceli, keyifli ve wow, harika dedirtmedi. Bende büyük hayal kırıklığı yarattı. Çünkü kitabın anlattığı hiçbir şey yok. Yani yok. Bir diğeri, Japon edebiyatını çok seviyorum ve Shoji Morimoto'nun Rentalsan, Zamanını Kiralayan Adam kitabı da böyle çok önüme çıkıyordu. Dedim ki bir okuyalım. Ya bu kitap da hiçbir şey vaat etmiyor. Yani zamanını birilerini dinlemek için, birileriyle bir şey yapmak için kiralayan birisini anlatıyor. Yani bu da ilginçti. Yani böyle bir otobiyografi gibi bir kitap ve yani okumasanız da olur bence. Ama beni en çok böyle hayal kırıklığına uğratan kitap da şu oldu. Herkesin elinde görmüşsünüzdür. İşte Baek Sehe'nin Güney Kore'de çok satan diye lanse edilen Ölmek İstiyorum ama Tteokbokki'de Yemek İstiyorum kitabı ki şimdi bunun ikinci kitabı da var. Asla almayacağım kitaplardan birisi. Yani kişisel gelişim olarak çok iyi olduğunu söylüyorlar. Terapi notlarını paylaşıyor ama arkadaşlar hiçbir şey vaat etmiyor. Yani bir kere terapiye gittiyseniz ya da terapiyle ilgili, psikolojiyle ilgili bir kitap okuduysanız yani bu kitap hiçbir şey ekstra söylemiyor size. Yani alıp okumanıza hiç değer değil. O yüzden bazen trend olan kitapların kötü çıkması hayal kırıklığını yaratıyor bende. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Bu yıl okuduğum kitaplar bunlar. Umarım sizlere de keyifli, güzel öneriler sunabilmişimdir. İçlerinden okumak istedikleriniz ya da okuduklarınız varsa, hatta önerecekleriniz varsa da 2026 yılı için benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Müthiş bir 2026 yılı olsun. Bol bol okuduğunuz, bol bol ilham aldığınız, okuduklarınızı başka insanlarla paylaşabildiğiniz müthiş bir yıl olsun. Benimle olduğunuz için, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu seneler.